Oo, selamünaleyküm Recep abi.
Aleykümselam Cevdet, nasılsın? Hoş geldin, iyisin inşallah.
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Vallahi ne olsun Cevdet, işte gel otur, bir şey ısmarlayayım sana, ne içiyorsun?
E bir soğuk kolandan içeyim be Recep abi.
Koladan da aşağı içmiyorsun Cevdet. Zaten yanımda bir kola vardı, onu da sana vereyim, al.
Sağ ol Recep abi, sağ ol. E işlerin nasıl Recep abi?
Çok fena Cevdet, çok fena, hiç sorma.
Neden abi?
Nedeni var mı oğlum? Kimse ölmüyor işte.
Yapma be.
Vallahi Cevdet ne yapacağımı şaşırdım yani. Her gün dükkanı açıyorum, kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum. Bir haftadır siftah yok. Necdet abi bekliyorum Cevdet. Doktorlar 2 günü kaldı dediler ama tıp çok ilerledi. Artık doktorlara da güven kalmıyor. Geçen Ahmet abi hatırlıyorsun değil mi? Doktorlar 2-3 günü kaldı dediler ama vallahi adam bir sene ayakta kaldı ya. Metreyle böyle hep peşinde dolaştıydım adamın.
Hadi hayırlısı diyelim Recep abi.
Hayırlısı Cevdet, hayırlısı, ne yapacağım? Ya bayram bitirdi bizi Cevdet. Ben bayramdan çok ümitliydim. Herkes efendi efendi gitmiş gelmiş memleketine. Vallahi bak yani hiç kaza yapan yok. İnsanlar bilinçlendi artık Cevdet. Güzel araba kullanıyorlar. Arabalarında böyle teknolojik filan bakımları da güzel olmuş. Arabanın o tekerlekleri yolda kazada patlayınca balonda kurtarıyor onları. Çok fena oldu yani. Geçen Orhan abi yolda gelirken bir kaza yapmış. Ama 2-3 sırıkta atlatmış. Ya adam kaza yaptın bari düzgün yap değil mi? Olur mu 2-3 sırıkla?
Ya haklısın abi. Ben bir kaza yapacağım ama ölmeden bırakmam kendimi orada abi.
Ya işte senin bununu seveyim Cevdet. Çok net bir arkadaşsın sen. Cevdet, siz arkadaşlarla alkol alıp yarış filan yapıyordunuz arabayla. Ne oldu o iş?
Ya polis bırakmıyor ya abi. Ne alkol alabiliyor ne hız yapabiliyor. Ehliyeti el koyuyorlar abi.
Yapma ya. Ben çok ekmeğini yedim oranın, çok. Şakirlerin 3 tane arkadaşı vardı, hatırladın değil mi?
Tabi.
Ya işte onlar alkol alıp hız yapıp duvara tosladılardı. 10 numara kaza.
Dördü de olay yerinde tertemiz ya.
Ya biz de mahallede çok üzülmüştük onlara abi.
Ben de üzüldüm Cevdet, ben de üzüldüm. Hangimiz üzülmüyoruz ki? Ama bak bazen kiminin üzüntüsü kiminin sevinci oluyor yani. Çoluğum çocuğum hanımım el ekmek gördü ondan sonra yani. Çok yaşa diyeceğim ama bizim mesleğe biraz ters diyemiyorum, kusura bakma kardeş.
Ya Recep abi.
Ne oldu Cevdet?
Ya kalbim sıkıştı Recep abi.
Sakin ol Cevdet, ne oldu Cevdet?
Ya Recep abi kalbim sıkıştı.
Sakin ol Cevdet.
Hastane Recep abi.
Bak şimdi şuraya doğru doğru düzgün düşeceksin.
Ya kalbim sıkıştı Recep abi.
Ne hastanesi Cevdet?
Ya, Recep abi.
Sakin ol.
Recep abi.
Sakin ol Cevdet.
Işık görüyorum Recep abi.
Işık.
Işık görüyorum Recep abi.
O ışık değil Cevdet, o melek. Normal. Ölüyorsun zaten Cevdet.
Recep abi.
Ha? Allah sana rahmet eylesin Cevdet. Kime niyet kime kısmet. Bak ki biz kimlerden bahsediyorduk, sen gittin. Sen hiç kafanı yorma Cevdet. Ben sana en afilisten bir tane tabut yapacağım. Kola dokundu galiba. Ha, ben de yengeyi bir arayayım. Yenge? Nasılsın yenge? Yenge Cevdet abim öldü. Nasıl nasıl öldü? Dükkana geldi, sohbet ettik, onu dedi, bunu dedi, ıh dedi, mıh dedi, hastane dedi. Etti gitti vallahi yenge. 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 Bu da gitti. E tabi sen de haklısın yenge. Bu devirde erkeksiz yaşanmaz ki. Ha. Ben de Fatiha'yı bir okuyayım. El Fatiha. Amin. Allahu Ekber. Servet, git yengen boyun ölçüsünü al. Oradan da bana gül ağacını, mana ağacını al ve beşlik çivilerle oraya koy. Ben sonra geleceğim.